Ben gitmek istiyorum ülkeden. Niye durayım ki? İyi bir gelecek vaat etmiyorlar, iyi bir ekonomi vaat etmiyorlar. Yani kalmam için güzel bir şey sunmuyorlar bana, imkan yok çünkü. yirmi yaşındaki bir genç neden intihar etmek zorunda? Ben de birine yalan söylesem ve buna inansa ben de devam ederim yalan söylemeye. Çünkü inanıyor karşındaki salak yani, çok özür dilerim ama. Ben Atatürkçüyüm. Herhangi bir parti taraftarı tutmuyorum çünkü hiçbiri güven vermiyor bana.
Değerli dostlar, Hadi Soralım YouTube kanalından herkese merhabalar. Vatandaşlara ekonomiyle ilgili görüşlerini soracağız. Bize destek olmak için videoları beğenerek kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca ekonomiyle ilgili kendi görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz memnun oluruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın lütfen.
Yani ben yirmi yaşındayım. Ee, dışarı çıkarken iki kere düşünüyorum. Okuyorum aynı zamanda ve ben bunu yaşamak istemiyorum.
Ne zamandan beri kötü olduğunu fikrine kapıldın peki?
Yani e, uzun süredir böyle ama pandemi başladığından beri pik yaptı. Yani belirli bir şey söylersek pandeminin başından beri.
Peki bizim ekonomimizin kötü olmasının sebebi pandemi mi?
Yani abi Silivri'ye gitmek istemiyorum ya. <laughs>
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Yani küfür veya hakaret içermediğimiz sürece
E, doğru e, yönetim şeklinden kaynaklı olduğu, yani şöyle söyleyeyim, yanlış yönlendirilmesi, öyle söyleyeyim.
iktidarın do yanlış yönlen doğru ekonomik politikalar,
Yani tek bir kişi değil, birçok kişi. Hmm. Tek e, hükümet de değil, spesifik bir kişi de değil. Genel olarak vatandaşımız da aslında bundan suçlu. Yani sorumlu.
stokçular mı?
Yani e, bir şeylerin farkında olmamız gerekiyor. Ama kimse farkında değil ya da farkına varmak istemiyor ya da bir şeyleri değiştirmek istemiyorlar. Z kuşağına çok yükleniliyor aslında. Her şey sizde vesaire falan ama yani ben açıkçası tek ekonomi, ekonomiden de kaynaklı olarak biraz açıkçası ben gitmek istiyorum ülkeden. Yani çünkü iyi bir gelecek yok ekonomiden de kaynaklı olarak. Niye durayım ki? İyi bir gelecek vaat etmiyorlar, iyi bir ekonomi vaat etmiyorlar. Yani kalmam için güzel bir şey sunmuyorlar bana, imkan yok çünkü.
Peki düzeltilmesi için neler yapılmalı sence?
Ee, düzeltilmesi için açıkçası ilk başta aileye inilmesi gerekiyor bence. Vatandaşa inilmesi gerekiyor. Sadece hükümetin değişmesiyle olma, olmaz bu. Ee, bir şeyleri vatandaşa anlatabilmemiz gerekiyor. Onlara okuma, araştırma e, kültürünü empoze etmemiz gerekiyor ki bir şeyler topluca değişebilsin. Geçmişte atalarımız bunu yapabilmiş, ülkeyi kurtarabilmişse hala hiçbir şey için geç değildir. Ama e, özellikle Z kuşağı umutsuz bundan. Yani bize bırakılan ülke son yirmi yıldır gelen durum çok iç, iç açıcı değil. Ve biz gerginiz ve yirmi yaşındaki bir genç neden intihar etmek zorunda? Ya da neden iki kere düşünmek zorunda? Ben kitap okumayı çok seven biriyim. Ama ben ayda bir kere kitap okuyabiliyorum. Çünkü kitaba para verirsem maalesef ki yemek yemeye param kalmıyor. Okula gider gittiğimde cebime para kalmıyor. Ve bunu umursamıyorlar maalesef ki.
Bu bahsettiğin sıkıntılar pandemiden sonra başladı mı dersek doğru olur yoksa?
E, arttı.
Artık.
Yani vardı zaten ama pik yaptı, artış gösterdi.
Daha öncesinde ayda iki üç kitap okuyabiliyor muydun?
E, ikiydi. E, ama pandeminin başında da azalmıştı biraz zaten hani e, ekonomik şartlardan dolayı. Ama e, Türk lirası değer kaybettikçe hani daha fazla zamlandı her şey ve daha fazla düşünmeye başladım. Hani ben yirmi yaşındayım, konsere gitmem gerekir, gezmem gerekir, yani genel kültür edinmem gerekiyor benim ama önüm kesiliyor yani. Ben kendimi geliştiremiyorum, kendinizi geliştirin deniliyor ama imkan yok.
Maddi kaynaklar yetersiz kalıyor.
Evet. Yani ailem de istiyor tabii ki de hani gez, gör, oku ama hani çok şükür ki ellerinden geleni yapıyorlar. Ama hani e, maalesef ki yok. Şimdi dayılar çıkar telefonunu göster diyor ama telefonla <laughs> bitmiyor yani iş maalesef.
Şimdi e, az önce dedin ya Türk lirası değer kaybediyor diye. Belli bir kesimde e, bizim ekonomimiz çok iyi. Avrupa'nın en iyi on ekonomisinden biri haline geldik. Avrupa bizi kıskanıyor gibi argümanlarla ortaya çıkıyor. Sen de karşılaşmışsındır. <laughs> Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Nasıl ortaya çıkıyor bu fikirler?
Kurgu abi <laughs> yani kurgu. Hani çok iyi rol yapıyor. Hani başka bir şey diyemiyorum çünkü hani şimdi dersem de mimlenmek de istemiyorum yirmi yaşında. Ama hani
Ekonomi konuşuyoruz. Buyurun. Tamam.
ben ağzımı açarsam gözümü yumarım çünkü hiç memnun değilim. Hani hiçbir şekilde memnun değilim. Çok fazla yorum yapmak da istemiyorum dediğim gibi çünkü çok doluyum bu konuda. Hani çoğu kişi dolu. Hangi gence sorsanız dolu.
Yani bu söylemler gör- gerçeği yansıtmıyor mu?
Tabii ki de <laughs> yansıtmıyor.
Neden sence böyle düşünüyor olabilirler?
Kim?
Yani işte Almanya bizi kıskanıyor argümanını öne sürenler mesela.
Yani ee, uyutulabilenler güzel uyuyor. Ee, bunda devam ediyorlar. Yani işlerine geliyor çünkü. Hani ben de birine yalan söylesem ve buna inansa ben de devam ederim. Yalan söylemeye. Çünkü inanıyor karşındaki salak yani. Çok özür dilerim ama. <laughs> Çok özür dilerim ama.
Hedef kitlenin zeka seviyesiyle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorsun.
Yani olabilir. Çünkü e, okusalar, araştırsalar zaten bir şeylerin farkına varabilirler ama ha, okuyan araştırana bir şey demiyorum. Tabii ki de vardır mutlaka. Hepsini bir kefeye koymamak gerekiyor. Ama çoğu kitle maalesef öyle olduğu için yani hitap edilen kitle bizim jenerasyonda da var. Sadece altmış yaş üstü değil ya da elli yaş üstü değil.
Tabii tabii. Ha, bütün jenerasyonlarda.
Her her jenerasyonda var. Hani bir şeye sadece böyle baktıkları için kolay oluyor bir şeyleri söylemek ve ikna etmek. Hani kanıtlar sunsanız da hani hükümet ne diyorsa o. Hani e, Cumhurbaşkanı doğru söylüyor.
Cumhurbaşkanı e, evet doğru söylüyor. Tamam, belki doğru söylediği yerler olabilir, doğru davrandığı yerler olabilir. Hani ve evet ülkeye git, ülke dışına gittiğinde evet tabii ki de Cumhurbaşkanı'na hakaret edildiğinde ben arkasında dururum desteklemesem de. Ama bazı şeylerin farkına varılması gerekiyor.
Tipine.
Okumuyoruz. Her şey bundan çıkıyor aslında.
Bütün sebep bu.
Evet, araştırma yok. Üşengeç bir milletiz ne yazık ki.
O zaman biz kaba tabirle takım tutar gibi parti mi tutuyoruz?
Yani çok abi dediğim gibi çok fazla siyasete girmek istemiyorum. Çok riskli şeyler çünkü zıt düşünce söylendi mi yallah hapse deniliyor, kabul edilmiyor maalesef ki.
Reaksiyon.
O yüzden dediğim gibi çok fazla şey yapmak istemiyorum o konu hakkında.
Peki şu anki mevcut siyasi arenada sana güven veren bir profil var mı?
Yok.
Yani mevcut olası adaylar dışında e, bakanlar içerisinde de olabilir, milletvekili de olabilir, belediye başkanı da olabilir. İsim olarak hiç güvenilir birini görmüyor musun?
Hiçbirini görmüyorum. Ben Atatürkçüyüm. Herhangi bir parti taraftarı tutmuyorum çünkü hiçbiri güven vermiyor bana. Hiçbiri evet ben seçimde buna oy vereceğim güvenini oluşturmuyor.
Dedirtmiyor sana.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil.
Ağzına sağlık. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ ol.